Morning Sunshines, güzel bir hafta olsun. Günaydın. Vallahi haftaya güzel başlıyoruz. Zaten bu hafta sakin ve ılımlı bir hafta. Güzel anlaşmalar yapmalı, sağlam, kalıcı, ayakları yere basan konuşmalar yapmalı bir hafta. Bereketli, biraz daha kadersel fırsatların olduğu, manifest imkanının olduğu, güzellikler getirecek olan, geçmişten bu yana verdiğimiz emeklerin ödüllerini almamızı sağlayan bir hafta. Yani sıfır kilometre başlangıçlar, şunlar bunlar değil ama birazcık daha hani e, belki üç dört yıldır verdiğimiz emeklerin karşılığını aldığımız, daha sakin olmak istediğimiz, durulmak istediğimiz bir hafta. Bugün akşam saatleri, yarın özellikle salı ve çarşamba iletişimde biraz geçmiş ve bugünü iç içe getiren, geçmişten bazı şeyleri hatırlatan, anımsatan durumlarla karşılaşabiliriz. Biraz yaralayıcı hissettirebilir. Bugün akşam saatlerinde de bunun etkisi başlayacak. Saat herhalde yedilerden sonra diyebilirim sizlere. E, gün boyunca ama takım oyunu, beraber hareket etmek, e, ilişkiler, sosyalleşmek çok daha keyifli ve ön planda olacak. Hayatın tadını çıkartmak isteyeceğiz, rahat kalmak isteyeceğiz. Güzellik işlemleri, güzellik, estetik, kozmetik, bunlarla ilgilenebiliriz. Bunlar için güzelli ve verimli bir gün. E, ilişkileri toparlamak adına, daha e, beraber hareket etmek adına iyi bir gün. İşleri hallederken tek başımıza yapmak değil, beraberce takım olarak halletmek adına ya da takımın problemlerini çözmek adına da iyi bir gün diyebilirim. Birazcık daha lüksü, konforu, abartıyı, e, rahatlığı, tembelliği, hayatın tadını çıkartmayı ön plana çıkartmak isteyeceğiz. Bunlar daha çok odağımız olacak, güzellik odağımız olacak, e, güzelleşmek odağımız olacak, sanat odağımız olacak. O yüzden keyifli ve rahat bir gün olacaktır. Saat yediden sonra dediğim gibi birazcık duygular, geçmiş anılar bizi yorabilir. Bazılarının bencilliği, geçmişte yaşadığımız bencillikler aklımıza gelebilir. İyi bir hafta olsun, hepinizi öpüyorum.